Rize'de bir tarihte yat limanı yapılmış ve o yapılma girişiminde bulunulmuş ve oraya herhangi bir analiz yapılmadan getirilen taşlar deniz suyuna karşı dirençsiz olduklarından erimişler. <laughs> Yani liman çöküyor. Doğrusu hani bir Karadeniz fıkrasını andırır bir tuhaf durum. Oradan yola çıkarak biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2008 yılında satın aldığı 50 körüklü otobüsü hatırlatmıştık. Yani unutulup gidiyor. Ama İstanbul'da da bir köşeye terk edilmiş, çürümeye bırakılmış durumda. Önce eriyen liman haberini bir verelim, bir hatırlatalım. Bakın gelsin ekrana. Dünkü Posta Gazetesi'nin fotoğrafı ve haberi bu. Başka yerlerde de vardı. Biz Posta'dan aldık. Rize'de 19 yıl önce Anaplı Belediye Başkanı Hızır Top döneminde yapımına başlayan yat limanı 2001'de ödeneksizlikten durmuş. İnşaat sırasında denizi doldurmak için bugünün parasıyla 3 milyon lira harcanmış. 1 milyon ton taş dökülmüş. Taşların tuzlu suda eridiği ortaya çıkmış. Taşlar eridiği için limanın dolgusu sulara gömülüyor. Rize İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Murat Yazıcı, halkın parası denizde eridi gitti demiş. Biz de bunu gördüğümüzde, bu haberi aktardığımızda dedik ki ya yani bundan dolayı bu sorumlular bir bedel öder mi? Ödemez. Çünkü Türkiye bedel ödemeyenlerin ülkesi. Hani bedel ödüyor gibi gözükenler var ise şayet politik sebeplerle tasfiyeleri gerektiği için gerekçe olarak kullanılıyordur. Yoksa yaptıkları yanına kar kalsın, kalmasın filan, adalet yerini bulsun filan diye değil. Şimdi <clears throat> bir başka fotoğrafı paylaşalım dedik. İşte şimdi ekrana gelecek, göreceksiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2008 yılında Hollanda'dan 50 körüklü otobüs alıyor. Adedi 1 milyon 307 bin küsür avro. Toplam 65 milyon küsür avro ödüyor. İstanbul koşullarına uygun olmayan, sık arıza yapan, hatta daha sonra tekrar kullanılmaya çalışılan ama İstanbul'da kullanılamayan o körüklü otobüsler. Derken o firma bir de iflas ediyor. Muhatap da yok. Peki bunu yapanlara hesap soruluyor mu? Yok. 2008 olduğunu hatırlatalım. 2008. Peki sonuç? Sonuç bakın gelsin o fotoğraflar. Sonuç bu. Bakın. Otobüsler bunlar toplu halde çürümeye terk edilmişler.
Tabii ekranda tek satır yazınca bu yazıyı okuyabildiğinizden <laughs> emin değilim yani. Bunu iki satır yazsaydık daha okunabilir hale gelecekti. Orada şunu söylemeye çalışıyoruz efendim. Biz sözlü söyleyelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2008 yılında aldığı 65 milyon avro ödediği 50 otobüs çürümeye terk edildi. Bakın başka fotoğraflar da var o otobüslerin. Yürümüyor, alınmıyor, satılmıyor. Çöp olmuş, hurda olmuş. Evet, peki bunun bir sorumlusu var mı? Var mı? Varsa nerede? Yok. Bir şey olur mu? Olmaz. Hani işte Rize'deki yat limanı yapılırken kullanılan taşların gördük ya suda eridiğini filan. Neyse.